İncek var.
Ben müsait bir yerde inebilir miyim? Kaptan müsait bir yerde inebilir miyim? Kaptan sen bizi bir tükürsene şurada. İneceğim. Hı? Kapıyı açar mısın? Evladım. Dur. İneceğim dur.
Kaptan müsait bir yerde durulur da yolumuza bakalım yani.
Müsait bir yerde inebilir miyim? Müsait, müsait, müsait bir yerde inebilir miyim? Ben, ya, bağırabilir misiniz? Benim sesim duymuyor.
E, hanımefendi müsait bir yerde inecekmiş de.
Ay ne güzel sesmiş.
Şoför bey, eğer sizin için de müsait bir yer ise ben acaba burada inebilir miyim ki? Sanki. Şö... Şöf... Neyse geçti. İki durak sonra.
Şoför, şoför. İndir beni.
Kaptan, bizi bir üfle de nefes alalım artık be. Hadi anam.
Müsait bir yerde inebilir miyim? Şey, burada burada bir söyleyebilir misin? Müsait bir yerde inebilir miyim? Müs müsait, müsait. Amca eve mi götürüyorsun bizi? Ne yapıyorsun ya? İmdat, kaçırıyorlar beni.
İneceğim.
İneceğim dedim sana, durdursana dolmuşa. Pardon, müsait bir yerde inebilir miyim? Müsaitseniz ineceğim. İnsan mı acaba? İsterseniz ineyim. Lütfen beni in...
Kaptan. <clears throat> Kaptan inebilir miyim müsait bir yerde?